Spotify uygulaması üzerinden çevrim dışı modu nasıl açılır? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Spotify kullanırken müzikleri çevrim dışı dinlediğinizden emin olmak isterseniz uygulamayı açtıktan sonra ayarlar, oynatma ve çevrim dışı adımlarını takip edip burada çevrim dışı yazısının yanında bulunan ikonu aktif edebilir veya kapatabilirsiniz. Çevrim içi olurken de verilerinizi takip etmek istemediğiniz durumlarda da ayarlar, veri tasarrufu adımlarını takip ederek müzik kalitesini düşürebilir, böylece tasarruf sağlayabilirsiniz. Spotify ücretli premium hesabının dışında ücretsiz versiyona da sahiptir. Bu seçenekte ücretsiz bir şekilde şarkı dinleyebileceğiniz gibi karışık çalma gibi özelliklerden de yararlanabilirsiniz. Evet, işlem bu kadar kolay ve basit. Vermiş olduğumuz talimatları uygulayarak sizler de bu işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.